Arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar bakın bu manzarada öğlen yemeğimi yedim şükür. Arabanın içinde tabii ki, evden aldım yanıma. Ekmek arası bir şeyler atıştırdım. Şimdi çok güzel bir köyden geçeceğiz. Davos. Köylerin, e, dağların, Alp dağlarının arasında turistik bir yer. Bu sabaha gittiğim yer gibi, Sankt Moritz gibi Davos. E, İsviçre'de oturanlar tanırlar, Almanya'da oturanlar bilmiyorum ama ismini muhakkak duymuşlardır. Turistik yerlerden bir yer. Ee, kışın, yazın, bilhassa kışın tabii kayak merkezleri açık olduğu zaman efendime söyleyeyim e, ana baba günü oluyor. Davos'un içi ve etrafı, dağları, taşları. Flüela Pas'tan aşağı doğru iniyorum. Şimdi biraz sonra, bir dakika sonra filan sola sapacağız. Davos'un içine doğru gideceğiz. Davos'un şöyle bir dolaşıp geri döneceğiz arkadaşlar. Videomu tekrar pek uzun yapmak istemiyorum. Ya burada da bunlar olmadı ama cama yansıyor. Yapılacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle idare edelim. Buraları e, Bursa'nın Uludağ'ını andırıyor. Buralara geldiğim zaman Bursa Uludağ benim aklıma geliyor. Bu çam ağaçları, bu dağlık, bu görüntüler. Bir kilometre sonra diyor sola sapacaksın diyor. Arkadaşlar Davos'un içinden e, bir geçelim. Davos'da yol gidiş geliş değil. Tek e, gidiş. Aynı Bursa'daki gibi. Bursa'nın içine girdiğiniz zaman tek gidiş vardır. Çoğu yerlerde gidiş geliş değildir. Ee, şöyle bir Davos'un içini dolaşalım. Ondan sonra Davos'u çıkarken hemen sağ tarafta bir de Davos'un gölü var. Davoser See, Davos Gölü. O da çok güzel. Onu da bir görmüş oluruz. Sanırım ben Davos'tan hiç video yapmadım arkadaşlar. Bu ilk sefer. Bakalım hoşunuza gidecek mi Davos? Ve geldik sayılır. Bakın Davos'un başlangıcı burada. Burada sol tarafta tabii bu büyük evlerde burada çalışanlar e, yaşıyor ve dağın eteklerinde orada ufak ufak villalarda orada da zenginler yaşıyor. Burada Almanya'dan, Hollanda'dan, Belçika'dan gelenler var. Burada daireleri var, villaları var zenginlerden. Yan bilgi olarak onu verebilirim. Bu sol tarafta bu evlerde, dairelerde genelde işçiler oturur. Buralarda çalışırlar, lokantalarda, otellerde, kayak merkezlerinde. Türk var mı? Türk de var. Türk'ün olmadığı yer var mı dünyada? Yok. Her yerde Türk var. Sağ olsunlar. Şimdi ben burada hiç fazla vakit kaybetmeden inşallah sola sapıp Davos'un içine gireceğim. Evet. Oradan böyle Davos'un içine doğru yol alalım. Buralarda da çok çalıştım arkadaşlar. Gençken buralara da montaja çok geliyordum. Şimdi buradan yolu bir tarafa ayıracak ve tek gidiş olacak. Göreceksiniz. Burası şimdi gidiş geliş. Ondan sonra tek gidiş olacak ve böyle Davos'un içinden döndürüp bizi geri getirecek ve buradan geri geleceğiz. Bakın bu soldan geri geleceğiz biraz sonra. Şimdi de Davos'un içine doğru şöyle bir girelim bakalım. Bakın bunlar oteller. Bu sol şerit otobüs için. Ve tekrar söylüyorum, yollara iyi bakın. Bakalım çöp bulabilecek misiniz? Bir yerde görürseniz belki benim gözümden kaçabilir. Bana yorumlarda yazabilirsiniz. Filanca yerde çöp gördüm diye. Bugün çok şansım var. Dağlık Alp Dağları'na geldim. Davos da Alp Dağları'nda. Hava çok güzel ve sıcak arkadaşlar. Gerçekten sıcak. Ee, burası baya baya yüksek bir yer. Ama yirmi dört derece e, araba göster sıcaklığı gösteriyor. Dışarısı yirmi dört derece diye gösteriyor. Yani buraları için çok sıcak. Buraları yaz aylarında bile normalde e, sabahları bir iki derece olur. Burada da Yahudiler varmış. Herhalde izin yapmaya geldiler. Migros da var. Migros eksik olmasın.
Davos, ha? Buradan diyor sola dönersen diyor daha çabuk bir şekilde diyor geri dönebilirsin diyor ama ben size Davos'u göstermek istediğim için buradan sola filan sapmayacağım. Ee, şöyle Davos'u dört dörtlük bir görelim bakalım. Peki bu otobüs neden soldan? Aha, gelen var. Gelen otobüs var. Davos Kongres Evi. Kongres Zentrum Landschaft Davos diyor. Çeşitli türlü lokantalar, kuaförler, kitap evi, frisör, mirisör, her şey, her şey mevcut. Davos. Ha? Bu köyler birbirine de benziyor arkadaşlar. Yani e, ev tip olarak evler birbirine benziyor. Alp dağlarının aralarında kaldığı için, böyle etrafında da dağlar olduğu için bu köyler otomatikmen birbirine benziyor tabii ki. Bankaları eksik olmasın. Şimdi biraz daha gidelim. Ondan sonra ileriden arkadaşlar sola sapıp e, aşağı aşağıki yoldan yavaş yavaş geri döneceğiz. Bir de Davos Gölü'nü bir görmüş oluruz hep beraber. Sizler e, yapacağınız çayınızı kahvenizi hazırlayın. Keyfinize bakın. Kuru pasta, yaş pasta. Gönlünüz, canınız nasıl istiyorsa öyle olsun. Ben Murat Bozdogan, bu çekimleri sizin oturma odanıza kadar getiriyorum. Tabii ki sizler de bana destek olursanız, efendime söyleyeyim abone olursanız memnun olurum, gurur duyarım.
Burada meslek okulu var. Grisha Hotel sol tarafta. Kilise sol tarafta. Ve buradan böyle geri dönüyoruz. Evcağızımıza doğru evimiz yaklaşıyor. Buradan benim evime yüz altmış beş kilometre gösteriyor navigasyon. İnşallah bu videom da hoşunuza gitmiştir. Görüntüler dört K çekim biliyorsunuz, kaliteli. Hoşunuza gittiyse bir like verirseniz sevinirim. Yorum yazarsanız sevinirim. Herhangi bir kusurum varsa onu da yazabilirsiniz tabii ki. Ona göre de çekimleri yapmaya, çalışmaya devam. Herhangi bir kusurum varsa lütfen yazın. Migrol benzin istasyonu, otel, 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 çok otel var. Tabii buraları turistlerden geçiniyor. Benzinle mazot da bayağı pahalıymış burada. Yayaya yol verelim. İki ufaklık daha geliyor. Onlara da verelim. Bir kaza olmasın. Evet. Aceleye şeytan karışır. Arkadaşlar bu video bir iki dakika uzun olacak. Kusura bakmayın. Yalnız size dört dörtlük Davos'u e, göstermek istedim. E, yukarıdan aşağı doğru başladım. bir iki dakikamızı orada aldı. Dört dörtlük şöyle Davos'u da gördük. Şimdi bir iki dakika sonra Davos çıkışına geleceğiz. Davos Gölü gelecek. Ondan sonra izin verirseniz bu videomu da orada kapatacağım. Ama şimdi bu görüntülerin keyfini hep beraber çıkaralım. Ben de çıkarayım. Çünkü buralara ben de gelirsem senede bir kere, iki senede bir kere geliyorum buraya Davos'a.
Ama tabii ki videolara böyle YouTube'da oldu mu tekrar tekrar bakma imkanımız var bedavadan. Bu amcam nereden gelmiş? İngiltere'den gelmiş. Davos var. Bir de Arosa var. Arosa da Davos'a benziyor. Çok benziyorlar birbirine görüntü olarak. Burada da şansımıza kırmızı yandı. Ama yeşil çabuk yanar sanırım. Evet, yeşil yandı. Şimdi bu amcam buradan sağa mı sapacak o zaman? Biz onu sollama imkanımız var. Ve yolumuza devam. Buradan tabela gösteriyor. Sağa saptık mı zaten ee, biraz evvel söylediğim yere geliyoruz. Buradan geri döneceğiz dedim ve oraya geldik arkadaşlar. Bakın o nokta, bu nokta, burada o nokta. Burada Yahudilere de güle güle diyelim. Onlar da izin yapmaya gelmiştir buraya. Yalnız onların parası çok değerlidir. Ben bir kere seyrettim arkadaşlar. Almanya'da başıma geldi. Ee, benzin istasyonunda alışveriş marketi vardı. Ee, adam yoğurt alacak. Yoğurtların fiyatının hepsine baktı. Karşılaştırdı, en ucuzunu aldı. Benim başıma geldi, onun için söylüyorum. Paraları çok kıymetlidir. Ve Yahudiler acayip yani e, Türkçe'de ne diyor? Tüccardır yani. E, alışverişten anlarlar. Satmasını, almasını, satmasını bilirler. Evet, İsviçre'nin bisikleti de tabii eksik olmaz. Ve şimdi sağ tarafta bakın göl gelecek. Bu amcam da sağa sapacak buradan. Ve şimdi sağ tarafta gölü göreceksiniz.
Buraya park etmişler. Bunlar tabii geziye gitmişlerdir burada. Göl boyunda geziyorlardır. Şöyle burada sağ tarafta göl var. Maalesef şimdi tünele gireceğiz ama şimdi tünel fazla uzun değil. Öbür tarafta çıkınca tekrar gölü göreceğiz. Maalesef bu video on altı dakikayı geçecek. Ama canımız sağ olsun. Görüntüler güzel oldu mu bir iki dakikamızı tabii ki verebiliriz. Burada tünel bitiyor. Ben kamerayı gene sağa çevireyim. Siz de o görüntülerin zevkini çıkarın. Buyurun. Az da olsa biraz gözüküyor. Bakın aşağıda Davos Gölü. Bu gölde alabalık var. Su soğuk olduğu için alabalık yetiştiriyorlar İsviçreliler. Balık tutmak için ruhsat almak lazım. Ee, turistlere özel ruhsat. Senelik ruhsat var burada yaşayanlara. Ama arkadaşlar İsviçre'de balık tutmak istiyorsanız ilk önce bir imtihandan geçiyorsunuz. Yani filanca balık kaç santim olacak onu yakaladıktan sonra alabilmen için. O, o santimetreye ulaşmadıysa onu maalesef gene e, suya salman lazım öldürmeden. Evet, fazla uzatmayacağım arkadaşlar. on yedi dakikayı geçti. Hepinize kucak dolusu selamlar. Sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın Murat.